Bu serinin son vlogu. Zorluklar yaşıyoruz. Kolay bir dönem değil. Hayat bir şekilde devam ediyor. Çok heyecanlı hissediyorum kendimi. Umarım <laughs> YouTube beni öne çıkartır. Finali çekiyormuş gibi hissediyorum. Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Bugün hava birazcık böyle bir kasvetli, biraz böyle yağmurlu. O yüzden bende hafif bir böyle bir mayışıklık var. Pazar günü haliyle hepimiz evdeyiz, yasaklar var. Ve asıl önemli konu bugün bu serinin son vlogu. Bir haftadır her gün vlog çekiyorum. Bugün pazar, bu serinin sonuncu günü. Biraz böyle garip hissediyorum aslında. Her gün çekmeye o kadar alıştım ki her gün çekip akşamında edit yapıyorum böyle. Ama tabii siz bir hafta rötarlı izleyeceksiniz bu görüntüleri. Çünkü aynı gün içinde çekip editini yapıp aynı gün atmam YouTube'a benim için bayağı zor olacaktı. Yani siz bu videoların hepsini bir hafta geç bir şekilde izleyeceksiniz. Bir daha böyle bir seri yapar mıyım? Yaparım. Belki bunun daha uzun versiyonu da olabilir. Belki bir ay her gün. Çok büyük konuşuyorum ama bir ay belki zor olabilir. O anki hayatımın dönemine göre neden olmasın? İmkansız diye bir şey yok. Şu an sadece bu videoya denk geldiyseniz ve diğer günlerden haberiniz yoksa bu video bittikten sonra sırayla haftanın başından itibaren hepsini kanaldan izleyebilirsiniz. Enerjim düşük bugün. Yani artık böyle pazar günü olmasından mı, evde olmamızdan mı, havadan mı? Siz de belki böyle hissediyor olabilirsiniz. Herkes zaman zaman kendisini kötü hissediyor. Muhakkak herkesin çevresinde şükredecek bir şeyler vardır. O yüzden şu an hayatınızdaki her şey için, tüm güzellikler için şükredin. Beni mesela en böyle kötü hissettiğim zamanlarda beni en rahatlatan şeylerden bir tanesi bu oluyor. Her zaman hayatımdaki şeyler için şükrediyorum. Muhakkak hepimiz zorluklar yaşıyoruz. Zaten bu dönem kolay bir dönem değil. Bu pandemi döneminde işsiz kalanlar oldu. Ben dahil <laughs> çalıştığım kurumda bir dönem ara vermek zorunda kaldık. Çevremde birçok insan da aynı şekilde. Ama ne oluyor? Hayat bir şekilde devam ediyor. Devam etmek zorundayız. En azından psikolojimizi, enerjimizi yüksek tutmak zorundayız. Çünkü bu da olmazsa ne yapacağız? Ne yapıyorum enerjimi yüksek tutmak için? Spor rutinim var biliyorsunuz izleyenler. Düzenli spor yapmaya çalışıyorum. Sevdiğim insanlarla görüşüyorum. Ya da kendimi kötü hissediyorsam onlarla konuşuyorum. Ya da hiç kimse yoksa hayatımda en azından güzel bir müzik açıp kendi modumu yükseltmeye çalışıyorum. Kendimi iyi hissettirmek için gayret gösteriyorum kötü olduğum zamanlarda. Ya da benim şöyle bir alışkanlığım var. Günlük yazıyorum, yazı yazıyorum. Böyle her gün tutmuyorum. Zaman içimden gelirse bazen arda arda her gün olabiliyor. Bazen bir hafta, iki hafta arayla, bazen bir ay arayla, bazen hiç elime bile almadığım oluyor. Ve yazmak gerçekten insana çok iyi hissettiriyor. Böyle bir alışkanlığınız yoksa bir defter alın. İçinizden ne geliyorsa, beyninizden ne akıyorsa yazın, dökün içinizi.
Çünkü kendinizi bir yere kapatıp ah vah nasıl olacak of bilmem ne diyerek hayat geçmiyor. Bir şekilde kendi psikolojimizi ve modumuzu yüksek ve yukarıda tutmamız gerekiyor. Hayatıma iyi gelen şeylerden bir tanesi de vlog çekmek oldu. Yeni kamera aldım, bilen biliyordur. Daha çok şey çekesim <laughs> geliyor ister istemez. Bu seriden de görmüş olduğunuz ne kadar çok çekmeyi sevdiğimi. Ben kamera elime ulaşır ulaşmaz direkt şu moda girdim. Her günümü çekiyorum serisini şimdi başlıyorum <laughs> oldum böyle. Çünkü telefonla... Ay bunların hepsini ben anlatmıştım, konuşmuştum zaten. <laughs> Diğer vloglarıma girip bakabilirsiniz. Sanki sürekli aynı şeyleri bazen tekrar ediyormuş gibi oluyorum ama şu an çok fazla bir kitlem olmadığı için YouTube'da belki şu an ilk defa beni şu videodan görüyor olabilir ve tanıyor olabilirsiniz. Videolarda aynı şeyleri böyle tekrar ediyormuşum gibi, kendimi ifade etmeye çalışıyormuşum gibi hissediyorum. Olacak. Ne yapalım? Bugün mesela benim de spor yapasım yok ama bir şekilde kendimi zorlayıp başlayacağım. Çünkü yapmadığım zaman kendimi kötü hissediyorum. Konuşuyorum, konuşuyorum. Şimdi çikolata yiyeceğim ama. Gene likörlü denk geldi. <laughs> O zaman güne beraber devam edelim. Aşkım kuşlara mı bağırıyorsun? Spora başlamamak için çok güzel oyalıyorum kendimi <laughs> ama başlayacağım. Babam da evde olduğu için motive ediyor o konuda. Bir spor salonuna gidebilsem babamla birlikte çok harika spor videoları çekeceğim. Motivasyon içeren. Sen ne yapıyorsun orada? Gene klasik spor ortamımı kurdum. Köpüşüm de yanımda. Spor yaparken bazen bana eşlik ediyor. Beni izliyor böyle falan. Açtığım müzikler bazen böyle rahatlatıcı müzikler oluyor. Onun da uykusu geliyor, uyuyor buradaki yatakta. Klasik gene esneme hareketlerimle başlayacağım. Artık buraları birazcık hızlı geçmeyi düşünüyorum. Her vlogda zaten bu esneme kısımlarını artık biliyorsunuz.
Yeah, I made a habit out of looking on the bright side. My phone is dead every time I need a lifeline. I don't wear my feelings on my sleeve. This shit ain't as simple as it seems.
Babam geldi şimdi. Spor salonunda ben ayrı bir içerik olarak çekecektim. Ama bugün hazır pazar, hepimiz evdeyiz. Evdeyken de eğer böyle küçük dumbbelllarınız falan varsa evde yapabileceğiniz kolay birkaç tane hareket <laughs> göstereceğim. Köpüş de yerde dolanıyor.
Evet.
Şimdi bizim evde iki tane küçük tane dumbbelllarımız var ve kıyafetimle de aşırı uyumlular şu an.
Önce bir hareketi göstereyim istersen. Şöyle çok basit bir hareket.
Ay baba eline de çok komik oldu.
Evde çok hafif böyle 2 veya 3 kiloluk dumbbell'larla set tekrarları 15 tekrar 4 set olarak düşünebilirsiniz. Yani ön omuz, omuz başları ve arka omuzu çalıştıran çok güzel bir hareket. Hareketten çok nefes hakimiyeti de çok önemli.
Burası omuz başlarını çalıştırıyor. Böyle aldığınız zaman ön omuzları çalıştırıyor. Şimdi arka omuzları çalıştırabileceğimiz çok basit bir hareket. Dumbbellları böyle tutabilirsiniz. Vücut biraz öne doğru. Hareket şu.
Yana açıyorsun.
Biraz göğüs önde, üst omuzları, yani bizim o deltoid dediğimiz bölge var. Şu omuzla göğsün arasında olan bölge deltoid dediğimiz bölge. Hatta bunu yaparken biraz duvara böyle yaslanabilirsiniz. Yaslanırsanız daha rahat olan bir hareket. Çok güzel bir harekettir. Alın hizası. Mümkünse evde antrenman yaparken vücutta 6 tane adele var. Bir gün göğüs, biceps. Ertesi gün omuz, triceps. Ertesi gün kanat, bacak. Dolayısıyla 3 günde bütün vücudu çalıştırmış olur. 6 adele olduğu için. Sonra bir gün off verirsiniz. Tekrar devam edersiniz.
Pazar günü hepimiz evdeyken, babamı da bulmuşken dedim hani bir iki tane böyle hareket gösterelim. Normalde eğer bugün açık olsaydı spor salonu bu içeriği çekecektik daha detaylı bir şekilde spor videosunu. Bu da böyle olsa artık. Çok heyecanlı hissediyorum kendimi. Saat şu an akşam 11 uçağa geliyor ve ben cumartesi günkü videonun editini bitirdim. Çok içime sinen bir video serisi oldu. Sizinle bunları paylaşmak için gerçekten sabırsızlanıyorum. Ve bu bir haftalık vlog serisinin sonuna geldik. Bu seriyi bitirdiğime inanamıyorum. Benim için yorucu ve bir o kadar da keyifli bir şeydi. Çünkü YouTube'a yeni başlayan biriyim. Çok keyif aldım. Hep bunu yapmak istiyordum zaten. Uzun zamandır işte her günümü çektiğim bir vlog serisi paylaşmak istiyordum. Her gün YouTube'a video atacağım bir seri yapmak istiyordum. Bunun için de kameram olmasını bekliyordum. Sizinle bunu paylaşabildiğim için çok mutlu hissediyorum kendimi. Videoları editlerken çok özenerek yapıyorum. Yani ince ince her detayına kadar düşünüp size görseli yaratmaya çalışıyorum. Ben neyi izlemeyi seviyorsam size de o şekilde yansıtmaya çalışıyorum. Eğer beni ilk defa görüyorsanız, bu pazar günkü vloguma denk geldiyseniz bundan önce yüklediğim bir haftalık seriyi de izlemenizi çok isterim. Kısa kısa kesitlerden oluşan, sizi de sıkmayacak bir şekilde editlediğim bir seri oldu. Umarım bu tarz videoları izlemeyi seven kesime ulaşır. Umarım <laughs> YouTube beni öne çıkartır. Benim kanalımı keşfetmiş olursunuz. Gerçekten çok isterim. Emek verip bu kadar severek yaptığım bir şey uzun zamandır yoktu. YouTube benim için çok özel. Her zaman başlamak istediğim bir platformdu. Ama bir türlü fırsatım olmadı. Kendime güvenemedim vesaire vesaire birçok şey. Önceki videolarımda bunlardan fazlasıyla bahsetmiştim. Dediğim gibi vlog izlemeyi seven, bu tarz videoları izlemeyi seven kesime umarım ulaşır ve sizler de seversiniz. Lütfen düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Size ulaşıp ulaşmadığını, sevip sevmediğinizi, genel olarak tüm yorumlarınızı çok merak ediyorum. Belki lafı biraz fazla uzattım. Sanki bir dizinin sonu gelir ya, finali çekiyormuş gibi hissediyorum. <laughs> O yüzden böyle duyguluyum. Editi bitirir bitirmez hemen kamerayı açıp günün ve haftanın ve duygularımın kapanışını yapmak istedim. Belki size saçma geliyor, belki Anlamsız geliyor ama benim için çok özel. Kendimi video konusunda geliştirmeye çalışıyorum. Umarım çok daha iyi şeyler yaparım, çok daha iyi şeyler başarırım. Sizin de desteğinizle, sizin de sayenizde hep beraber büyüdüğümüz bir kanal olur. Sanırım söyleyeceklerim bu kadar. Çok fazla konuştum. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.